Merhaba arkadaşlar, ben Serkan Ekinci. Bugün sizlere Bluetooth hakkında bilgi vereceğim. Bluetooth nedir? Bluetooth kablo bağlantısını ortadan kaldıran kısa mesafe radyo frekansı teknolojisinin adıdır. Bluetooth 1994 yılında Ericsson firması tarafından cep telefonları ve diğer mobil cihazları kablosuz olarak birbirine bağlamak ve aralarında iletişim kurmak için geliştirilmiştir. Bluetooth bilgisayar, çevre birimleri ve diğer cihazların birbirleriyle kablo bağlantısı olmadan görüş doğrultusu dışında bile olsalar haberleşmelerine olanak sağlar. Bluetooth teknolojisi 2.4 GHz ESM frekansı bandında çalışmakta olup ses ve veri iletimi yapabilmektedir. 24 megabit saniyeye kadar veri aktarabilen Bluetooth destekli cihazların etkin olduğu mesafe yaklaşık 10 ile 100 metredir. IEEE'nin belirlemiş olduğu IEEE 802.15.1 standardı içerisindedir. Burada Bluetooth ile kullanılabilen cihazlar var ve Bluetooth destekli olan cihazlar var. Bu cihazlar bilgisayar, laptop, ondan sonra telefonlar, oyun konsolları, flash diskler, saatler, kulaklıklar ve diğer başka destekleyen cihazlar da var tabii ki. Bluetooth 1.2 saniye ile saniyede 721 kilobit'e kadar veri aktarabilen son sürüm versiyon olan Bluetooth 3.0 ile saniyede 481 megabit'e kadar veri transferi gerçekleştirmek mümkündür. Burada Bluetooth ile ilgili ülkeler arasında frekans aralığı ve RF kanalları gösterilmiş. Amerika ve diğer çoğu Avrupa ülkesi ve diğer dünya ülkeleri frekans aralığı 2.4 ile 2.4835 aralığında kullanılıyorlar. İspanya'da bu 2.445 ve 2.475 arasında yapılıyor frekans aralığında. Fransa'da ise 2.4465 ve 2.4835 frekanslar aralığında kullanılıyor. Bluetooth'un avantajları nelerdir? Bluetooth herkesin özlemi olan kablosuz çözümler içerisinde gelişmeye açık ve kullanımı kolay bir teknolojidir. Bluetooth düşük enerjili tüketimi performansına göre oldukça düşük maliyetli ürünleriyle oldukça cazip seçenekler sunmaktadır.
Güvenlik ve iletişim verimliliği açısından frekans atlama ve yüksek şifreleme metotları sayesinde son derece sağlam bir güvenlik mekanizması ve ağına sahiptir. Bluetooth ofis ve evsel çözümlerde bağımsızlık getirir. Seyahat veya hareket durumunda kablo bağımlılığına son verir. Ev veya ofisten uzakta Bluetooth'lu bir cep telefonu ve dizüstü bilgisayarla radyo frekansları yoluyla internete ulaşmak artık sorun bile değil. Kablolu çözümlerin getirdiği görsel kirlilik, kablo ve bağlantı birimlerinin arıza maliyetleri ortadan kaldırma olanağı sunar. Bluetooth tek bir büyük firmanın egemenliğinde olan bir teknoloji değildir. Dünyaca ünlü ve teknoloji devleri ve diğer küçük teknoloji firmalarının ortak ürünüdür Bluetooth. Burada da elektromanyetik spektrum aralığındaki işte frekanslar gösterilmiş. Burada bilgisayarların, radyoların, cep telefonlarının ve uzaktan kumandalarının, işte X ışınların ve mor ötesi UV ışınlarının frekansları gösterilmiş. Uzaktan kumanda 5 GHz arasında bir frekans sağlıyor. Mikrodalga fırının 3 ile 3.30 GHz, cep telefonu 1.9 ile 2.2 GHz. Radyo ise 87.5 ve 108 MHz frekanslar arasında yayın yapılıyor. Bilgisayar ise 60 ile 100 MHz arasında frekansta bağlantı gerçekleştiriyor. Anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki konumuzda buluşmak dileğiyle.